Evet değerli takipçilerim, değerli dostlarım. Bugün yine dört Mayıs Pazar günü biz yine İstanbul'dan yola çıktık. Şükürler olsun üç minibüs, birkaç tane de küçük araçla beraber Ergene'deki ilk durak yerimize geldik. İlgili dünyada toprak her yerde kıymetli, gayrimenkul her yerde kıymetli. Yarım asırdır bu işin içindeyiz, bu işi yapıyoruz ve binlerce aileyi ev sahibi yaptık, yer sahibi yaptık. Binlerce aileyle gönül bağımız oldu, dostluk bağımız oldu. Allah'a şükürler olsun. Toprak, toprak, toprak diyoruz. Allah'ın izniyle sizleri bugüne kadar mahcup etmedik, size mahcup olmadık, size hayal kırıklığı yaşatmadık. Biz de hayal kırıklığı yaşamadık. İnşallah bundan sonra da yaşamayacağız. Ben herkesi toprak yatırımına davet ediyorum.